Yükselecek olan ruhlarla tekrardan tekamüle gelecek olan ruhlar şu an ayrılıyor. Yani spiritüel bilgiler verilmiyor değil ki. Spiritüel bilgiler veriliyor. Alıp almamak önemlidir. Yani sen şimdi bunları duyuyorsun. Benim anlattıklarımı duyup ondan sonra benim haberim yoktu diyemezsin ki. Şu an hasat zamanı. Senin kendini düzeltmen gerekiyor. Diyorum ya, ölüm illüzyonunu yaşadıktan sonra tekrardan buraya gelmemeniz gerekiyor sizin. Çünkü burada çok fazlalaştık. 8 milyar oldu. Anlamalısın. Buradan kendini nasıl kurtaracağını anlatıyorum sana. Madde dünyasında tabii ki de iyi yaşamak bu senin en doğal hakkın. Fakat buraya da endeksleme kendini. Çünkü bak şu hatayı yapıyorsunuz. Geçmiş yaşandı bitti ama geçmişteki korkuları ay bunlar bir daha tekrar olmasın, hayatıma bir daha gelmesin diye düşünüyorsun. Ne gerek var? Onları yaşamışsın. Onları tekrardan yanında niye taşıyorsun? Onlar 3 sene önce yaşanmış, sen 3 sene sonra aynı şeyleri tekrardan düşünüyorsun. Bunlardan vazgeçmen gerekiyor. Olmasını istediğin